Yok sayılır. Hı hı. Sayın Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, değerli konuklar, Şubat ayı Belediye Meclisi toplantısını açıyorum. Alınacak kararların şehrimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Yeter sayımız vardır. Bir önceki toplantı tutanağını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi başkan ve üyeler tarafından gündeme getirilecek konular. Elimize ulaşan yazılı önergeler var arkadaşlar. Rica ediyorum kardeşlerimden bir sırayla.
Mazeret dilekçesi var.
Tabii buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, e, öncelikle toplantımız e, ilçemize hayırlara vesile olsun. E, benim e, belirtmek istediğim nacizane bir husus var. E, Serhat Başkan, Sayın Başkan bir önceki mecliste izinliydi, mazeretliydi. Bu mecliste de kendisini göremiyoruz. Yani kazanan konuların konuşulacağı noktada, burada kazanda e, yani burada karar alıyoruz kazana ilişkin. E, randevuları istirham ediyoruz. Randevular ona göre, izinlerini meclis toplantısının olmadığı günlere göre, tabii bu başkanın yine tasarrufudur ama burada kazanan konuları konuşulacağı için de e, bu hususlarda belediye başkanının burada e, meclisi yönetmesini e, istirham ediyorum.
Sayın Çırpanoğlu, e, Belediye Başkanı Serhat OĞUZ bugün e, Bakan Bey'le bir randevusu var. İnşallah Allah kabul ederse e, dualarımızı bir on milyon küsürlük bir yatırımımız var, onun peşinde. E, yoksa bugün e, kendisi burada olmayı çok istemişti ama yetişemedi. Son ana kadar da geleceğini e, söyledi. E, gelmeye çalışacağını söyledi. Yine işin ucunda kazana bir hizmet akdi söz konusu. O yüzden herhangi bir art niyet yoktur. Bunu bilginize sunarım.
Başkanım yani otuz gün var, onu diyorum. Yani ona göre tabii Bakan Bey de olabilir ama burada elli beş bin kişiyle ilgilendiren kararlar alıyoruz.
Yani yine aynı şekilde
on milyondan daha, bizim için on milyondan daha fazla önemli. Onun, ondan bahsettim yani.
yine kazanı ilgilendiren on milyondan bahsediyoruz ama yani. Ee, yazılı önergelerimiz var arkadaşlar.
Mazeretler var.
Ee, yok gerek yok. Ee, izinli saydık arkadaşlarımızı.
Pandemi sürecinde öğrencilerimiz uzaktan eğitim almaktadır. Maddi sıkıntı, maddi geliri kısıtlı öğrencilerimize yönelik ilçemizin belirli yerlerine wireless sistemi koyarak koymak suretiyle öğrencilerimiz uzaktan eğitim üzeri katkı sağlanması hususunda gereğinin yapılmasını arz ederiz. İdris Yavuz Cengiz, Mustafa Avcı, Hilmi Alaylı, Salih Aydoğdu, Ahmet Batı Bey.
Şimdi bunu e, gündeme alacağız yalnız bu e, önergeyi veren arkadaşlarımızdan hani küçük bir açıklama e, gelirse B D K'yı da ilgilendiren bir konu çünkü bu. Buyurun Sayın Alay.
Ya şimdi e, malum Büyükşehir Belediyesi bazı yerlere internet koymuş ama elli metre çapında bir alan.
Sesiniz gelmiyor. Bir saniye bir mikrofon verir misin arkadaşlar?
Ya Büyükşehirimizin bir e, internetle ilgili bir hizmeti var. Yalnız elli metre çapında bir alanı şey yapıp doğru düz bir şey alamadığından dolayı belediyemizin malum bir internet şirketimiz var. E, onun devreye sokmak suretiyle oradaki boşluğu gidermek adına verilmiş bir önergedir.
Tabii.
Büyükşehir'inki biraz e, şey kısıtlı kalıyor bildiğim kadarıyla.
Köylere verdiği internet.
Evet evet elli metrekare elli metre çapında bir alanı şey yapıyor. O da çok büyük bir şey değil.
Tamam, tamam. Ee,
Köylerimiz malum daha e, geniş alanlar.
tamam, teşekkür ederim. Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Pandemiden dolayı etkilenen ve sağlık açısından dışarı çıkamayan engelli vatandaşlarımıza ekonomik ve sosyal yardım yapılmasının komisyonlarda görüşülmesini arz ederiz. İdris Yavuz Cengiz, Salih Aydoğdu, Mehmet Hilmi Alaylı, Mustafa Avcı, Ahmet Batı Bey.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlçemiz sınırları içerisinde bulunan halk ekmek büfesinin yerinin uygun bir yere alınması, aynı zamanda sayısının artırılması hususunun Büyükşehir Belediyesi'ne iletilmesi hususunda gereğinin yapıl- yapılmasını arz ederim. İdris Yavuz Cengiz, Mustafa Avcı, Hilmi Alaylı, Salih Aydoğdu, Ahmet Batı Bey.
Bu daha, daha önce yine böyle bir önerge gelmişti. Çalışma var galiba. Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlçemizde bulunan esnafların iş yapma potansiyelinin artması maksadıyla ilçemizdeki zincir marketlerin daha fazla yayılmasının önüne geçmek için alınması gereken tedbirlerin meclisimizce değerlendirilmesi hususunda gereğinin yapılmasını arz ve talep ederiz. Selim Çırpanoğlu, Nevzat Yılmaz, Bekir Bal, Atilla Atalay, Hüseyin Özcan, Talat Altındağ, Dursun Kılıç, Hasan Yanık, Kemal Nehir.
İyi niyetli bir önerge ama hani şey olmasaymış daha şık olurmuş. E, büyük marketlerin önüne <laughs> geçilmesini burada hepimizin ortak kararı ama olduğu geldiği gibi e, ilgili komisyonun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ülkemizi saran Covid on dokuz salgını nedeniyle ilçemizde bulunan aylardır iş yeri kapalı olan kıraathane ve internet kafe işletmecilerinin mağduriyetlerine destek olmak için bin T L nakdi yardımda bulunulmasını arz ve talep ederiz. Selim Çırpanoğlu, Kemal Nehir, Talat Altındağ, Hüseyin Özcan, Atilla Atalay, Bekir Bal, Dursun Kılıç, Hasan Yanık, Nevzat Yılmaz.
Geçen ay biliyorsunuz hep beraber e, kapanan esnaf arkadaşlarımıza kira konusunda yardımcı olduk. Tamamını e, kaldırdık. E, bu önergenin de gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlçemiz İnceğiz Tekke mahallelerinin sorunlarının araştırılıp gereğinin yapılması için belediye meclis gündeminde görüşülmesini arz ederiz. Mehmet Yurtoğlu, Mithat Akdere, Mustafa Çiğdem, Fatih Barış.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergenin bütün komisyonlara oy, havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlçemiz Yayalar Mahallesi'nin sorunlarının araştırılıp gereğinin yapılmasının belediye meclis gündeminde görüşülmesini arz ederiz. Mehmet Yurdoğlu, Mithat Akdere, Mustafa Çiğdem, Fatih Barış.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergenin bütün komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım, yine üçüncü maddedeyiz. Ee, önergemiz var mı? Özür dilerim. Buyurun.
İlçemiz bünyesinde görev yapan S T K'larda ortak bir toplantı yapılarak ilçemizde kadınların iş hayatına katılım oranının araştırılması ve kadın istihdam oranının artırılmasına yönelik ortak bir çalışma yapılmasının araştırılması konusunun gündeme alınmasını rica ederim. Hande Sevindik.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine üçüncü maddedeyiz. iki bin yirmi yılı müteahhit ödüllendirme listesi. Üçüncü maddeyle ilgili mi Sayın Atalay?
Oraya cevap vereceğim. Yani soru önergesine.
Şimdi onu gündem dışı alalım ki sonra zincirleme Sayın Atalay devam ediyor.
Tamam hocam.
Konumuzdan uzaklaşıyor. iki bin yirmi yılı müteahhit ödüllendirmesi listesi var. Öncelikle dereceye giren e, mimar ve müteahhit arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. E, ve e, ilk üçe giren arkadaşlarımızın e, üçüncü sıradan başlamak kaydıyla okuyacağım. E, mimar ve müteahhitin isimlerini kendilerini kürsüye davet edeceğim. Sonra da ödülü verecek arkadaşımızın ismini söyleyeceğim. E, üçüncü sırada yapı müteahhiti Harun Demirci, mimar Emir Özbaş. Kendilerini sahneye e, davet ediyorum. E, ödülümüz var değil mi? Sayın Başkan Yardımcımız var. Ödüllerini vermek üzere İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Selim Çırpanoğlu'nu da kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Şöyle biraz daha ortaya doğru Sayın Çırpanoğlu basın daha iyi fotoğraf alsın. Biraz daha geri.
Tebrik ediyorum kendilerini tekrardan. İkinci sıradaki ödülümüz yapı müteahhiti Sefa Erol, Mimar İrfan Çakallı. Kendilerini kürsüye davet ediyorum. Ödüllerini takdim etmek için Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili İdris Yavuz Çentik. Buyurun efendim. Tekrardan tebrikler. iki bin yirmi yılı müteahhit ödüllendirilmesinde birinci sırada yer alan yapı müteahhiti Serkan Arslan, Mimar Fatma Şenocak. Kendilerini kürsüye davet ediyorum. Belediye Başkanımız kendileri burada olmadıklarından dolayı vekilen ben kendilerine ödüllerini takdim edeyim. İzninizle. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum. Değerli meclis üyelerimiz, bir iki konuya değinmek istiyorum. Bilgilendirme maksadıyladır bundan sonraki üçüncü maddedeki konuşmalarım. Bildiğiniz üzere geçen günlerde bir toplu iş sözleşmesi yaptık. Sayın Belediye Başkanımızın nezdinde. Eşit işe eşit ücret ilkesiyle yapılan bu toplu iş sözleşmesi Ankara'da en yüksek zam oranına sahipti. Bu sonuçlardan sonra e, notlarıma da baktığımda evli bir personelimiz aylık üç bin beş yüz otuz üç T L maaş alacaktır. E, Aralık ayı maaşlarını personelimiz geçen hafta aldılar. Bu haftada Ocak ayı maaşlarını alacaklar. Yani on gün içerisinde iki tane maaş almış olacaklar. Ve bundan sonra maaşlarını düzenli olarak her ayın ilk haftası almış olacaklar. E, her zaman emeğin ve emekçinin yanında olan Serhat Başkanımıza buradan tekrardan teşekkür ediyorum. E, bu sadece Kahramankazan ilçesine yapılmış jest değil, bu ekonomik sıkıntılardaki duyarlılığın bir göstergesidir. E, ayrıca şu anda e, Ben bunları biliyorum ama emin olmak için bugün tekrar birim müdürlerimizle tek tek görüştüm. E, yedi tane projemizin ihale aşamasına geldiğini müjdesini buradan tekrar vermek isterim. E, bunlar e, şehir stadımız, bir spor sever olarak bütün camiaya da buradan tekrar bir müjde vereyim. İki tane halı saha, bir tanesi kapalı, e, sıfır atık e, tesisi, kent meydanı ve iki tane daha kültür, mahalle kültür evimiz. Bunların e, bütçeleri ayrılmış, ihale safhasındalar ve bürokratik işlemler bittikten sonra en kısa sürede kazan, Kahramankazan'ımızın e, hizmetine sunulacaktır. Bunlardan bir tanesiyle ilgiliydi bugün görüşmesi. E, inşallah o da hayırlı neticelerine inşallah. Dördüncü maddeye geçiyorum. Tabii, buyurun Sayın Çıkın. Bir mikrofon arkadaşlar. Grup başkan vekillerimiz burada zaten. Bir tane mikrofon orada kalabilir.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, e, bu son e, belediye personeline yapılan maaşlar bizi de çok fazla sevindirdi. E, bu Cumhuriyet Halk Partili ve İYİ Parti belediyelerin başlatmış olduğu e, bu personellere zam e, artırımlarına yönelik e, hususlara Kahramankazan Belediyesi'nde katılması bizi çok mutlu etti, onur etti. E, ilçemiz için de hayırlı olsun. E, bütün çalışanlarımızın da emeklerinin karşı, karşılığı oluyor bu. Bu hususta da baş, başkana da çok teşekkür ediyoruz. E, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, gündemimizin dördüncü maddesi İlçemiz Orhaniye Mahallesi iki bin yedi yüz elli sekiz ada bir nolu parselin bir, bire bin ölçekli uygulama imar plan değişikliği hakkında başkanlık yazısı. Arkadaşlar başkanlık yazısı uzun. Ee, arkadaşımdan rica edeyim okusun mu yoksa özetleyeyim mi yoksa konuya hakim misiniz? Zaten e, komisyona havale olacak. E, dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz arazi satışı. İlçemiz Tekke Mahallesi iki yüz yetmiş beş ada yirmi nolu parsel on iki bin sekiz yüz kırk bir virgül altmış iki metre ile ilçemiz Peçenek Mahallesi yüz otuz üç ada otuz yedi nolu parsel bin yedi yüz on bir virgül yirmi beş metrekare hakkında başkanlık yazısı. Başkanlık yazısını okumamıza gerek var mı arkadaşlar?
Nasıl komisyona gidiyor.
Evet. Ba, ba, evet, başkanlık yazımızın komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde ilçemiz Peçenek Mahallesi yüz altmışa iki parselin satışı hakkındaki başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının başkanlık yazısını okutmuyoruz arkadaşlar. Başkanlık yazısının komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yedinci madde komisyon raporu. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci madde komisyon raporu. Komisyon raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu madde Ulaşım Komisyonu raporu. Raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Onuncu madde Ortak komisyon raporu. Komisyon raporunu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On birinci madde komisyon raporu. Komisyon raporunu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On ikinci madde ortak rapor. Ortak raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On üçüncü madde ortak rapor. Ortak raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On dördüncü madde ortak rapor. Raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. On beşinci madde on beşinci madde İmar Bayındırlık Komisyonu raporu. Raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. on altıncı madde raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on yedinci madde raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on sekizinci madde raporu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy çokluğu. Çekim.
on sekizde mi oy çok? Çekimser. on sekizinci madde oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Ee, bir Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım, bir sonraki belediye meclis toplantımız bir Mart Pazartesi günü saat on beş. Uygun mudur?
Okuduk abi. Verdik yani.
Uygundur. bir Mart on beş, evet, bir Mart Pazartesi günü saat on beşte yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Atalay buyurun. Siz söz hakkı istemiştiniz.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, toplantımız hepinize hayırlı olsun. Biraz önce Hilmi Başkanımız, arkadaşımız bir önerge verdi. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz dokuz yüz on dört tane mahalle köye sırf çocuklarımızın eve ulaşması için e, köy konaklarına, yani e, bir ticari amaçla değil, o çocuklarımıza hizmet için bu e, şeyleri kurmuştur. Ama burada e, bir önerge verirken yapılan e, dokuz yüz on dört tane köye bu e, çocuklarımız ulaşması için interneti getirirken Büyükşehir Belediye'mize teşekkür edeceğine e, bizim Kazan Belediyesi Belnet diyor. Bizim Kazan Belediye'miz Belnet ticari bir kuruluş.
Ticaret için yapıyor. Ama bütün köylerde çocuklarımızın eğitime erişilmesi için Mansur Başkanıma ben buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bütün veliler, öğrenciler adına yaptığı hizmeti aşağılamanda anlamı yok. Hizmet hepimizindir. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi Ata, tamam, tabii vereceğim bir saniye. Sayın Atalay, öncelikle hani bir aşağılama söz konusu değildi. Ben kendilerine sorma sebebim de bizzat Milliyetçi Hareket Partisi grubu B D K'yı ilgilendiren bir önerge olduğu için biraz açmalarını istedim. Ee, yani olaya bir sataşma meyiliyeti vermek değildi amacım. Devam edeyim, vereceğim. Çünkü Hilmi Bey söz hakkı istiyor. İkincisi, e, yani oradaki içeride herhalde çekmiyor diye mi yazıyordu? Ben yanlış mı okudum onu?
Şimdi, e, şimdi,
Yani onu yok saymak değildi. Daha iyisi olabilir mi diye ben iyi niyete çevirmek istiyorum bunu. Çünkü bir de pazarlığa açık bir konu değil.
Orada çekmemeyle alakalı bir şey yok.
Yani gayet net yazmışlar. Yani oradaki mağduriyet herhalde devam ediyor. Yoksa burada bir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir hizmeti esme, es geçme gibi bir durum değil. Amacına hizmet ediyor olabilir de olmaya da bilir. Yani orada niyet iyidir.
şimdi,
Belediye başkanımız e, Kazan Belleti kuruluşundan beri sadece ticari amaçlı kurmadı.
tabii tabii.
Sayın Mansur Bey de hizmet etsin diye yaptı o köylere onları.
Evet, evet.
Ama hani çekmiyorsa da buna bir omuz vermek yanlış değil ya.
Şimdi yok, şimdi e, şimdi onun alanı belli. Sırf bu işi e, çocukların orada e, gelip eğitimini alması için. Yani bütün köye hizmet olarak değil. Yani şimdi e, baktığın zaman e, baktığın zaman onun için e, burada bir yanlış anlaşılma varsa Büyükşehir'in yapmış olduğu hizmeti yani onu onu bir şey yapalım.
Değil, anladım. Evet. Ee, tamam. Sayın Alaylı. Yok. İki, iki tarafta iyi niyetli. Sayın Alaylı kısa. Buyurun.
Sayın Atalay şimdi kendi üzerine, Atilla Bey kendi üzerine şey aldı da ben orada bir şey söylemedim. Sadece biz öğrencilerin şeyine elli metre bir alanı ilgilendirdiği için yetersiz kaldı. Buna da biz omuz verelim dedik. Yani bunda bir şey yok. Aşağılama da değil.
Ha, yok yok.
Hizmet dedik. Mansur Bey'in yaptığı bir hizmet dedik. Yani burada bir aşağılama falan yok.
Tamam.
Alınganlık yapmaya da hiç gerek yok.
Tamam, tamam. Ee, niyetler halis.
Yani yapılan hizmeti biliyorsan sorun yok.
Say tamam, say hiz
Ya hizmet eyvallah ama yetersiz dedik. Biz de omuz verelim dedik.
Ya şimdi o B D
Bir şey değil yani.
tamam. Karşılıklı diyalog olursa bağlayamayacağız. Güzel başladı.
Tüm köy, tüm köy olursa problem oluyor B D D K'dan. Çünkü ticari sınırlara girmiş oluyor.
Evet.
Orada hizmetin dışına çıkmış oluyor.
Evet.
O yüzden kilometreleri mantıklı olur.
Ee, hep, be, belediye meclis toplantımız burada sona ermiştir. Hepinize hayırlı, sağlıklı, sıhhatli günler dilerim.